Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X'de oynayacağız. Şu an ilk defa çekmiş olsam bile ben bu oyunu daha önceden oynadım. Yani biraz oynuyordum gerçi. Neyse. Hadi hemen başlayalım. Bugün güncellemede gelen eşyaları sizlerle bakacağız. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Bu oyunda aslında kreatör olmak istiyorum. Bunu da yapmanızı da istiyorum. Umarım yaparsınız. <laughs> İlk öncelikle bir balık tutalım. Bu, bu, bu çok ilginç bir şey. P K X'deki en sevdiğim güncelleme bu olmuş. Bu olabilir. Hemen balık yemini tut buldum. Sanırım hemen balığımızı alacağız. Evet, aldık. Japon balığı çıktı. Bu balık ye- Acaba bu balıkları ne yapabiliyoruz? Bu balıklar yeniyor mu? Aa, balıklara bak. Baloncuk çıkartıyorlar. Çok tatlı. Ben bunu bilmiyordum. Arkadaşlar bir de bazı balıklar nadir oluyormuş. Doğru ise. Arkadaşlar sesim kötü geldiyse üzgünüm ama benim sesim böyle. <coughs> Gerçi kreatör olabileceğimi sanmıyorum şu an on üç yaşında. Neyse. Vay, çok güzel. Şimdi ise görev yapalım. Saçımı boyayacağım. En sevmediğim görev.
E, ne ay ne ne dur. Dur. Bakın bu koltukta oturunca nasıl şey var. Değil. Koltuk. Hmm. Hmm. Boyalı. Bunu kaydedeceğim. Ben bunu trollemek için şey yapacaktım. İşe yaramıyor. Arkadaşlar buradaki kaydettiğim şeylerin bazıları troll, troll amaçlı yapacaktım. Ama olmadı işte. Neyse. Şimdi arkadaşlar Crazy Run oynuyorum. Keşke e, böyle e, balık süzgeçler, yani kuyrukları başka renkte olsaydı. Güzel olur. Sadece mavi olmasın.
Bu zır, bu süzgeçler sayesinde harika bir şekilde zıplayabiliyorum. Vay canına. Arkadaşlar, arkadaşlar reklam izledim. Evet arkadaşlar, e, videoyu yani reklam izledim. Çünkü daha fazla altın gelsin diye o yüzden reklamını izledim. Ne yapıyorum? Ee, şimdi de nereye gitsek? Oyun bayağı bir değişti. Ha, arkadaşlar bakın burada e, şey yaparsanız yani yapmanızı istiyorum. Şimdi be, benim yorumlarda da bırakırım. E, hiçbir şey telefon cihazdan oynanmamış P K hiçbir cihazdan oynanmaması gerekiyor bunun. Hiçbir cihazdan P K X'de yüklenmemiş bir telefondan e, bir arkadaş davet et, et yani be, davet beni davet edin, o davet edecek edin. İşte davet ettiğinizde de ben ödül kazanıyorum ve siz de kazanıyorsunuz. Bunu gel yap, yapar mısınız? Lütfen. Hem siz kazanıyorsunuz hem ben. Harika. Hem de ev, güzel ödüller var. Elmas da kazanıyoruz bence ki. Ama ben niye böyle bakıyorum? Aha, aldım zaten ben böyle. Hep pardon ben. Aa, kaydırak değişmiş, hadi kaydırak. Aa, bu ne? Bu yoktu. Aa, Sünger Baba gö- gönderme olabilir bu. Bence yeni yaz güncellemesinde Sünger Bob eve falan gelecek.
Arkadaşlar P K X D oynayan birisiniz. Yani size göstereyim. Yeni oynamak istiyorum. Lan sıfır mı nasıl? Ben de kırk beş en son. Neyse. Ben anlamadım ya. Evet arkadaşlar, şimdi buraya gireceğiz. Arkadaşlar yeni böyle eşyalar almak isterdim ama şu an e, param yok. Yani o elmasım, altınım yok. O yüzden. Olursa da alacağım zaten. Aa, yirmi bir olsun. Ama benimki yirmi bir değildi. Şimdi arkadaşlar burada denize dalıyorsunuz. Burada da gizli bir yer var. Bakın gösteririm. P K X'de oynayanlar için. Böyle gidiyorsunuz. Sonra işte böyle kırmızı balık geldi. Ondan sonra da buraya gidiyorsunuz altlara falan. Bunu yapacaktım zaten ben de. Bakın böyle işte oha, çok huzurlu bir yere benziyor. Ben, benziyor bu orası gerçekten. Ondan sonra burada bir tane balık var. Şimdi bu balığı döv dövüyorsunuz e, şeyle. Kılıç falan ile. Ben çantamdaki kılıçla yapacağım. Eğer sizde yoksa da şuradan kılıç alıp yapabilirsiniz. Aa, sürpriz kutu varmış ama. Şimdi buradan çıkıyorsunuz. De, ay. Buraya çıkıyorsunuz. Böyle. Eğer sizde yoksa bak buradaki kılıçla saldırabiliyorsunuz. Tabii bende olduğu için bu kılıçla oluyor. Bu kılıcı yapabilirim yani. Ama arkadaşlar ben Böyle öldüreceğim. Siz öyle dinozor oluyor. Ay ya. Ya. Şimdi arkadaşlar bu balığı öldürdüğümüzde bize köpek balığı köpek balığı. Aslında almasam mı ama alacağım. Çok saçma bir şey. Çok komik. Şöyle gidelim. Hadi ben alacağım, çık. Ya çık. Aha. Ya yine ya. Yine çıkmadı. Neyse sonra çıkar. Herhalde. Ha, merhaba diyor. Merhaba. Ma, bu niye geliyor ya? Merhaba. Bak ben de vuruyorum. <laughs> Bak böyle balık. Kuyruğu dans ediyor hep. Hep bu doğum neyse arkadaşlar. Gidiyor, gidelim. Köpek balığı öldüğü için şu an yok. Ben.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <laughs> Beğendiyseniz kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.